Karadeniz gezimiz Amasya'dan başladı ve Samsun'a devam ettik. Samsun'da Atatürk'ün müthiş Bandırma vapurunun bir modelin örneği gördük ve Samsun Meydanı'nı gezdik. Arkasından Fatsa'ya gittik. Fatsa'da gecelikten sonra Giresun, Ordu, Rize ve Revini Çamlıhemşin. Çamlıhemşin'deki Fırtına Deresi muhteşem görüntüler veriyordu. Rafting ve ziplining yapılıyor. Arkasından Zilkale. Zilkale Komnenos Krallığı'ndan kalma bir kale. Osmanlı döneminde de gözetleme kalesi olarak kullanılmış. 2018 yılında Türkiye'de yılın kalesi seçilmiş. Kalenin zirvesindeki müthiş manzara beni çarptı resmen. Arkasından Çinçiva Köprüsü ve de Palovit Şelalesi. Akşam Aydere Yaylası. Aydere Yaylası'nın teras katından verdiği görüntüler de müthişti. Ertesi gün Trabzon Uzungöl. Gerçekten de uzun bir gölmüş ve yeşilin bin bir türünü yansıtıyor. Çok etkileyici. Müthiş kareler verdi. Ve onun arkasından da meşhur Sümela Manastırı. Bizans döneminde Barbanas ve Sopranos adlı iki rahip rüyalarında Meryem Ana'nın bir ikonunun kayalıklarda bulunduğu mesajını alırlar ve oraya gidip kilise yapma emri alırlar. İkisi de orada buluşurlar ve hemen bir kilise inşa ederler. Arkasından da manastırı. Dönemin Bizans imparatorları da sonrasında bu manastırın genişletilmesi, büyütülmesi için çaba sarf ederler. Oldukça döneminde oldukça meşhur bir manastırdır burası. Sonrasında Trabzon'a gidip oradaki Ayasofya Kilisesi'ni gezdik. Yine Komnenos Krallığı döneminden kalma olan bu kilise de oldukça etkiliydi. Türkiye'de meğer 19 tane Ayasofya adlı kilise varmış. Bunu da orada öğrenmiş olduk. Çok şey öğrendik. Çok tavsiye ederim.